Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim, topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Get in the car. Someone has been here.
Ne varsa bu su genzi yakan, ekmek gibi, aşk gibi. Ah, ne varsa güzellikten yana bölüştüm, büyümüştüm. Bu ne yaman çelişki anne, bu ne yaman çelişki anne. Kurtlar sofrasına düştüm. Hani benim gençliğim anne?
Ne yapıyorsun kanka? İyiyim kanka. Bundan mı? Şundan mı tanıtıyorsun?